Konuşun, merhaba.
Alo.
Buyurun efendim.
Ben başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum.
Tabii.
Ben e, gençken babamla bir ilişkide bulundum ve evlendim.
Buyurun. Hı hı.
Ondan sonra <clears throat> yani evlendikten sonra hiç eşimle birleştiğimiz zaman
Evet.
<laughs>
Evet.
yani tatmin olamıyorum.
Anlıyorum. Ee, babanız, e, öz babanız mı, üvey babanız mıydı?
Evet.
Öz, ve ne, bir ilişki mi gerçekleşti? Yani neydi?
Yani tamamen olmadı ama
Anladım. Bir, bir kere mi oldu? Pardon, böyle soruyorum tam anlayabilmek.
yani birkaç kere oldu.
Birkaç kere. Evet. Ee, o mu yaklaşmıştı, siz mi? Ne, nasıl oldu?
O yaklaştı.
O yaklaşmış. Ne diyorsunuz?
Kaç yaşlarındaydınız?
Ee, on üç, on dört.
on üç on dört. Evet.
Ee, Şimdi olaya çok yönlü bakmaya çalıştım. Ee, ensest olayının kişide açtığı psikolojik yara öncelikle kişinin kaç yaş, o olay başladığında çocuk kaç yaşındaydı ona çok bağlı.
Hı hı.
Ne kadar sürüyor ona bağlı ve çocuğun bu olaydan ne kadar yoğun bir şekilde suçluluk duygusu taşıdığına bağlı.
Evet. Hı hı.
İşittiğim kadarıyla, duyduğum kadarıyla hanımefendinin çok yoğun suçluluk duyguları var.
Evet.
Evet.
Ee, ama şunu söylemem gerekiyor. Ne olursa olsun bu sizin suçunuz değildi. Hatta hatta ensest olayından çocuk zevk alsa bile bu çocuğun suçu değil.
Evet.
Ve terapilerde amaç, öncelikle yapılmaya çalışan şey, çalışılan şey çocuğu bu suçluluk duygusundan veya yetişkini bu suçluluk duygusundan kurtarmaya çalışmak ve anksiyetesini azaltmak.
Hı hı.
Şu an çok yoğun suçluluk duygusu yaşadığınızı hissediyorum ve anksiyete düzeyinizin de çok yoğun olduğu, yüksek olduğu hissediliyor.
Ee, bir ben şeyi de söylemek istiyorum. Yani bu bir e, psikolog olarak değil ya da doktor olarak değil ya bir arkadaş olarak. Yani sonuçta e, babanızla bir şey yaşadınız. Fakat artık eşiniz var ve e, o babanız değil, yani başka bir insan, değil mi?
Evet.
Bunu galiba kabul etmeniz gerekiyor.
Evet.
Ama ben yani kimseye bir şey de söyleyemiyorum.
Niçin söyleyemiyorsunuz? Bana söylüyorsunuz ama.
Yani
Ben hiç kimse değilim. <laughs>
ama siz tanımadığım birisiniz. Yani size güveniyorum.
Evet, ben de size, yani ben de sizi çok seviyorum.
Evet.
Ee,
Yani ben bu durumda ne yapabilirim? Çok suçluluk duyuyorum. Yani eşime de yani cinsel ilişkide buluştuğum zaman
hı hı,
yani tatmin olamıyorum, yani diyemiyorum ona, yani tatmin oluyormuş gibi
hı hı. Anlıyorum. Ee,
Evet.
yapıyorum.
bunu yalnız tek yapan siz değilsiniz. Pek çok e, kadın yapıyor yani. Ee, evet.
Ama e, eşinizle olan cinsel ilişkinizin sağlıklı bir düzeye girmesi için öncelikle daha önce yaşadığınız ilişkilerin suçluluk duygusundan kurtulmanız lazım. Ben bunun için size önereceğim tek şey bir terapiden geçmeniz.
Ee,
Yani bunun için nereye başvurabilirim?
Ben e, ensest kurbanlarıyla çalışan bir psikoloğum.
Ve başka arkadaşlar da var.
Hı hı.
Ee,
O zaman hanımefendi sizi özel bir zamanda ararsa yardımcı olabilirsiniz.
evet, muhakkak tabii.
Ya bir de e, bir de şey var, yani bunu anlatın çünkü suç babanızda, yani sizde değil, anlatabiliyor muyum?
Evet.
O yüzden bunu anlatmanızı rica ediyorum. Yani insanlarla paylaşın bunu. Yani o onun hatası, sizin hatanız değil.
İşte onu biliyorum.
Anlatabiliyor muyum?
Fakat ya babam o sıralar esrar kullanıyordu.
Ha, evet.
Hı hı.
Yani bunun etkisinde kalmış da olabilir.
Ya, e, tamam ama o da suç, o da.
Şimdi ama bu bir şey özür değil. Bu bir özür değil. Babanızın özrü değil.
Değil mi?
Ensest suçunu işleyen babaların büyük bir çoğunluğu uyuşturucu bağımlısıdır veya alkol bağımlısıdır. Ee, bu babanız için bir özür değil. Çünkü dünyanın her yerinde insanlar uyuşturucu da kullanıyor, içki de alıyor. Ama hepsi ensest suçunu işlemiyor. Hepsi kızıyla yatağa girmiyor.
Hı.
Bu babanız için bir özür değil.
Evet. E, ayrıca şöyle bir şey daha var. Yani o e, kullanılıyordu. E, ama sizi de kullanmış.
Hı hı.
Neyse bu olayı belki de unutacaksınız. Yani belleğinizden sileceksiniz.
Yani unutmam bir yerde mümkün değil.
Heh,
Yani ben çok denedim bunu unutmayı fakat unutamıyorum.
Unutmanız, evet kabul ediyorum, mümkün değil.
çok zor.
Yalnız yaşadığınız suçluluk duygusunu ortadan kaldırmamız ve şu an hissettiğiniz anksiyeteyi yok etmemiz mümkün.
Evet yani e, o-
Ve en azından bunun sizin suçunuz olmadığını kabul ettirmemiz mümkün.
bir de ben şeyi hatırlamanızı işte istiyorum. İnşallah yeni bir doktor stresle konuştuğunuz zaman yani e, tamam böyle kötü bir olay yaşadım fakat ondan sonra hayatım değişti. Kocamla daha mutlu olaylar yaşadım diyebilmenizi istiyorum. Çünkü iki farklı kişi ve yani babanız artık e, bilmiyorum yaşıyor mu veya konuşuyor musunuz?
Yaşıyor.
E, konuşuyor musunuz peki? Yani konuşuyor.
Konuşuyoruz. Yani bir baba kız gibi. Yani o da unutmuş olmalı.
Bu, bu olayı hiç irdelediniz mi? Babanızla hiç konuştunuz mu?
Efendim?
Babanızla hiç konuştunuz mu bu olayı?
Hayır.
Babasıyla konuşmasını önerir misiniz arkadaşınız?
Aa, bu şeye bağlı yani ne kadar, ne hissediyor? Yani bazı vakalar için öğrenirim, bazıları için önermem ama yalnız bu vakada durumu bilmiyorum.
Hı hı.
Onun için şu an bir şey diyemem.